Merhaba arkadaşlar. Bugün sözcükte anlam konusunun ikinci alt başlığı olan sözcükler arası anlam ilişkilerini işleyeceğiz sizlerle. Sözcükler arası anlam ilişkileri dendiği zaman sözcüğün eş anlamlı mı, yakın anlamlı mı, zıt anlamlı mı, eş sesli mi, genel anlam, özel anlamlı mı, somut ve soyut anlamlı mı, nicel nitel anlamlı mı olduğuna bakacağız ve bunlar içerisinde ad aktarması ve e, deyim aktarması dediğimiz anlam aktarmasını da işleyeceğiz sizlerle birlikte. E, bu tablodakiler sizin zaten ilkokuldan beri öğrendiğiniz bilgiler, o yüzden bu e, kısımda çok fazla zorlanacağınızı zannetmiyorum. E, eş anlam, zıt anlam, e, eş sesli bunlar e, şimdi örnekler üzerinde incelendiğinde e, hemen zaten hatırlayacağınız konular. Evet, birinci yan başlığımıza baktığımız zaman eş anlamlı kelimeler. Eş anlamlı kelimelerin bir diğer adı anlamdaş kelimelerdir. Yazılışları ve okunuşları farklı olan e, ama aynı anlamı taşıyan kelimelerdir. Arkadaşlar şu daş deş ekiyle ilgili size bir açıklama yapmak istiyorum. Şu ekin altını çizdim. Şimdi daş deş eki kelimeye göre taş teş de olabilir. Bu aynı kelimesinin karşılığıdır. Yani anlamları aynı demek. Mesela sesteş derken de sesleri aynı. Vatandaş derken vatanları aynı. Yurttaş derken yurtları aynı. İşte e, kardeş derken aynı karından olan anlamında. Yani bu daş deş eki aynı kelimesinin karşılığıdır. Burada da anlamları aynı olan kelimeler arayacağız. Siyah kelimesinin anlamı kara. Bakın yazılışları farklı ama ikisi de aynı şeyi anlatıyor. Cevap, yanıt. Kalp, yürek, gönül. Kelime, sözcük. İleti, mesaj. Özgün, orijinal. Dil, lisan. Bellek, hafıza. Uygarlık, medeniyet. Al, kırmızı. Misafir, konuk. Fiil, eylem. Model, örnek. Ölçüt, kıstas, kriter. İlginç, enteresan. Varsıl, zengin, yoksul, fakir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kelimeler aynı anlamları taşıyan ama farklı yazılan, farklı e, seslendirilen kelimelerdir. Bu kelimeleri biz birbirinin yerine tabii ki cümle içerisinde kullanabiliriz ama her zaman için kullanamayız. Dikkat etmemiz gereken bir durum var. Bazı durumlarda eş anlamlı kelimeler birbirinin yerini tutmayabilir. Mesela şu örnekte kara bahtlı bir adam derken burada baht, talih, şans anlamında. Kara da normalde siyah demek ama bu cümlede e, siyah anlamında kullanılmamış. Kara bahtlı derken yani e, kötü anlamında, şansı çok kötü, talihi çok kötü, bahtı kötü anlamında kullanıldığı için burada e, siyah kelimesini eş anlam olarak kullanamayız. O yüzden e, kelimenin cümlede taşıdığı anlama dikkat ederek eş anlamları ayıralım arkadaşlar.
Evet, bir diğer e, yan başlığımız zıt anlamlı kelimeler. Zıt anlamın diğer adı karşıt anlamdır. E, anlamca birbirinin karşıtı olan, birbiriyle çelişen kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Şimdi uzak kelimesinin zıttı yakın, bulanık, berrak, kirli, temiz, ileri, geri, düzgün, e, özür dilerim, güzel, çirkin, iç, dış, soğuk, sıcak, sık, seyrek, iyimser, kötümser, inmek, çıkmak, sağ, sol, zengin, fakir. Şimdi gördüğünüz üzere bu örnekler birbiriyle çelişmekte. Mesela soğuk kelimesi sıcaklığın düşük olduğunu, sıcak kelimesi ise sıcaklığın yüksek olduğunu, çelişen ifadelerdir bunlar. Çelişmek farklı, zıt demek arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Zıt anlamlı kelimelerle ilgili çok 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 önemli bir notumuz var. O notumuz da şudur. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Mesela gelmek sözcüğünün zıttı normalde nedir arkadaşlar? Gitmek sözcüğüdür, değil mi? Ama gelmek sözcüğüne ben olumsuzluk eki getirirsem, gelmemek dersem zıt anlam oluşturmuş olmam. Sadece bu kelimenin olumsuzunu yapmış olurum. Buna lütfen dikkat edelim. Bir kelime olumsuzluk eki aldığı zaman e, o kelimeye zıt anlam diyemem. Mesela almak kelimesine zıt anlamı için almamak diyemem. Ne demem lazım? Vermek kelimesini kullanmam gerekir. Bu önemli bir notumuz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Evet, bir diğer önemli notumuz da şu. Sözcüklerin karşıt anlamlı olabilmesi için her ikisinin de gerçek ya da mecaz anlamlı olması gerekir. Şimdi arkadaşlar koyu yazdığım kelimelere dikkat edelim. Gelmek kelimesiyle gitmek kelimesi normal şartlarda zıt anlamlıdır ama cümle içindeki kullanımlarına bir bakalım. Dün akşam bize geldi derken gerçekten gelmek burada e, söz sözcüğün birinci anlamında kullanılmış, e, gerçek anlamlı bir kelime. Ama ikinci cümleye baktığımız zaman bu işin sonu nereye gider derken yani nereye varır, nereye ulaşır, e, hangi şekilde sonuçlanır anlamında kullanılmış, sonuçlanmak anlamında kullanıldığı için de burada bir yerden bir yere gitmek anlamında olmadığı için mecazdır. Dolayısıyla bu iki cümledeki kelimeleri biz birbirinin zıt anlamlısı olarak göremeyiz arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat edelim. Bir diğer yan başlığımız eş sesli kelimeler, yani sesteş kelimeler. Yazılış ve okunuşları aynı olan ama anlamları birbirinden farklı olan sözcüklere denir arkadaşlar. Zaten az önce ben bu daş, deş, teş, taş ekinin görevinden bahsetmiştim. Sesteş yani sesleri aynı olan demek. Mesela yol kelimesini hemen bir inceleyelim. Bu yolu takip etmemiz gerek derken buradaki yol kelimesi bir yerden bir yere ulaşmak için üzerinde yürüdüğümüz yol, araçların geçtiği yol.
Başka hangi anlamda kullanabilirim ben bunu? Kardeşimle birlikte bahçedeki otları yolduk derken yani otları çektik, kopardık, temizledik bahçeyi anlamında kullanılmış. Gördüğünüz üzere birisi yürüdüğümüz yol anlamında, öteki de çekip kopartmak anlamında kullanılmış. Yazılışları aynıdır ama e, anlamları farklıdır arkadaşlar. Yüz kelimesine baktığımız zaman yüz kelimesi normalde e, hangi anlamlarda kullanılır? Örnekleri okumadan önce hemen bir bakalım. İnsan yüzü anlamında kullanılır bir. E, denizde yüzmek anlamında kullanılır iki. Sayı olan yüz var üç. E, bayramda ne yapıyoruz arkadaşlar? Hayvanın derisini yüzüyoruz. Bu da dört. dört farklı anlamda kullanılabilir ama e, hepsi aynı şekilde yazılıyor bakın. Yüzü bana dönüktü derken burada çehre, sima, surat anlamında. Yüz, düğününe yüz kişi katıldı derken burada sayı anlamında. Kıyıda iki çocuk yüzüyor derken burada e, yüzmek eylemi denizde ya da işte suda yüzmek anlamında. Koyunun derisini yüzdüler derken deriyi e, etten ayırdılar anlamında. Gördüğünüz gibi her dört cümlemde de e, yüz kelimesi kullanılmış ama hepsi farklı farklı anlamlar taşımakta. El kelimesine baktığımız zaman telefonu bütün gün elinden bırakmadı derken buradaki koyu yazılmış kelimem el. Yani organ anlamında parmaklarımızın olduğu organımız el anlamında. Ama el kelimesi aynı zamanda bir de yabancı, tanımadığımız kişiler anlamında kullanılabilir. Mesela eller ne derse desin önemli değil derken buradaki el kelimesi arkadaşlar yabancı anlamında, tanımadığımız kişiler anlamında kullanılmıştır. O yüzden yine bu iki kelime arasında da sesteşlik özelliği vardır diyeceğiz. Burada dikkat edeceğimiz bir husus var. O da şu. E, Türkçe'de düzeltme işareti dediğimiz bu şapka işareti var arkadaşlar. E, bir ara hatta çok fazla gündeme geldi. Bu şapka işareti kalktı mı, kalkmadı mı filan. Şapka işareti kalkmadı arkadaşlar. Şu an hala var. E, bir kelimenin e, şapkalı ve şapkasız hali arasında sesteşlik özelliği aramayacağız. Çünkü iki kelime hem yazılış olarak farklı hem de anlam olarak farklı. Mesela hava soğuktu, kar yağıyordu derken burada kar e, gördüğünüz gibi e, bir e, hava olayı, yağmur gibi, işte dolu gibi bir hava olayıdır kar. İkinci örnekteki ise bu seneki karımız iyi diyorum. Yani burada da ekonomik kazancımızdan bahsediyorum. Bakın şimdi yukarıda normal A varken altta uzun A dediğimiz A var. Yukarıda kar yağmak derken A'yı uzatmadan söyle, söyleriz. Ama altta karımız diyoruz. Kar. A'yı uzatarak söylüyoruz. Bu şapka işareti dediğimiz işaret harfi uzatmaya yarar. Hem anlamını değiştirir hem de aslında sesini değiştirir. Mesela ama ama derken ama kelimesi fakat, lakin gibi bağlaçlar yerine kullanılabilir.
Ama derken ama gözleri görmeyen demek arkadaşlar. O yüzden farklı anlamlara gelir. Hala, hala, adet, adet, aşık, aşık, yar, yar. Gördüğünüz gibi şapka kullanılması sesteşlik özelliğini ne yapıyor? Ortadan kaldırıyormuş. Evet, bir sözcüğün temel anlamıyla mecaz anlamı arasında sesteşlik özelliği aranmaz. Bu da çok önemli bir notumuz. İki kelimenin sesteş olabilmesi için e, birinin mecaz, ötekinin e, gerçek anlam olması e, burada sesteşlik özelliğini ortadan kaldırır arkadaşlar. İkisi de gerçek olmak zorunda. Hemen bakalım. Kuru otlar bir kibrit değse tutuşuverecekti derken burada kuru otlar yani kuru, yaş olmayan, ıslak olmayan anlamında, gerçek anlamda. Ama altta bu yazarın kuru bir anlatımı var. Yani yazar o kadar sıradan bir anlatım yapmış ki dikkat çekmeyen, akıcı olmayan, e, insanların odaklanmasına yardımcı olmayan bir anlatım var. Sıradan demek burada da. Bu da mecaz anlamıyla kullan, kullanılmıştır. O yüzden e, iki cümle verildiği zaman bu şekilde birinde gerçek anlam, diğerinde mecaz anlam varsa eğer e, biz bunları sesteş kelimeler olarak kabul edemeyiz arkadaşlar. Yakın anlamlı kelimelere baktığımız zamansa e, yakın anlamlı kelimeler aslında eş anlamlı kelimelere benzer ama arada anlam ayrıntısı var. Yazılışı ve okunuşu farklı, anlamdaş gibi görünüyor ama tam olarak birbirinin yerini tutmayan kelimelerdir. Dediğim gibi aralarında anlam ayrıntısı var arkadaşlar. Basmak, çiğnemek, ezmek. Mesela çimlere basmak, çimleri çiğnemek, çimleri ezmek ya da tutmak, yakalamak. Topu atıyorsunuz mesela, topu tut diyorsun ya da topu yakala e, diyorsun. Ya da işte korkak, çekingen, saçmak, dağıtmak, oyuncakları etrafa saçtı, dağıttı. Dargın, küskün, kırgın, tanıdık, bildik. Gördüğünüz gibi böyle küçük e, farklar vardır ama biz bunları e, eş anlamlı kelimeler olarak kabul edemeyiz. Evet, bir diğer başlığımız genel ve özel anlamlı kelimeler. E, bunlar da söylenişte tekil olmasına rağmen anlamca geniş kapsamlı olan sözcüklere genel anlamlı sözcükler, anlamca daha dar kapsamlı olan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler denir. Hemen şu örneğimize baktığımız zaman varlık, canlı, bitki, çiçek, papatya. Şimdi papatya burada en özel olandır. Papatya hangi gruba dahildir? Çiçekler grubuna dahildir. E çiçekler hangi gruba dahildir? Bitkiler grubuna. E bitkiler hangi gruba dahildir?
Canlılar grubuna. E canlılar da varlıktır, varlıklar grubuna dahil olur. Yani burada aslında soldan sağa doğru giderken bir e, sıralama yaptık. Nasıl bir sıralama? Genelden özele doğru bir sıralama yaptık. Varlıkları biz canlılar ve cansızlar diye ikiye ayırıyoruz değil mi? Canlı varlık olarak bakın yazdık. E canlıları da insanlar, bitkiler, hayvanlar olarak ayırdık. E yine bakın burada bitkiler. E bitkileri de biz çiçekler, işte e, ağaçlar, e, mantarlar gibi çeşitli bölümlere ayırıyoruz. Bakın burada yine bir bölüm olan çiçeği aldık. E çiçek de kendi içinde ayrılıyor. Gül, papatya, nergis vesaire. Gördüğünüz üzere genel ve özel anlamdan kastımız budur. Birbirini kapsayan kelimeler arasındaki ilişkilere diyoruz arkadaşlar. Geldik somut anlamlı kelimelere. Somut dediğimiz zaman beş duyu organımızla algılayabildiğimiz her şeydir. Şimdi bunu karıştıran varsa arkadaşlar bakın şu somuttaki sesli harfleri siliyorum bakın. Somuttaki sesli harfleri sildim. Hangi harfler çıktı ortaya? S, M, T. Bakın simit. Simit kelimesinden kodlayın bunu. Simiti görebiliyorum, yiyebiliyorum, dokunabiliyorum, koklayabiliyorum değil mi? Yani ben bunu beş duyumla ne yapabiliyorum? Algılayabiliyorum. O zaman ben beş duyumdan herhangi bir tanesiyle algılayabildiğim kelimelere somut anlamlı kelimeler diyorum. Karıştıran varsa az önceki yöntemi kullanabilir. Simitten hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi rüzgar, yağmur, soğuk, sıcak, ekşi, acı, çiçek, gürültü, aydınlık, karanlık, mavi, koku, uzun, deniz ve daha bir sürü devam edebiliriz buna. Peki biz bunları hangi duyularımızla algılıyoruz? Bir kelimenin somut olması için illaki beş duyumun beşiyle de algılamam gerekiyor mu? Arkadaşlar şimdi e, bir kelimenin somut olması için beş duyumdan beşiyle de algılamama gerek yok. Bir tanesiyle algılayabiliyor olmam yeterli. Mesela rüzgar. Dışarı çıktık. Havada rüzgar var. Ee, ne oldu? Saçlarınızı böyle savurdu. Hatta toz geldi gözünüze girdi. Değil mi? Ee, ve rüzgarı siz hissedebiliyorsunuz. Dokunma duyumuzla hissedebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Mesela yağmur görebiliyoruz, dokunabiliyoruz. Soğuk yine bunu da hissedebiliyoruz. Aydınlık derken yine bunu görebiliyoruz. Gürültü derken duyabiliyoruz. Karanlık derken yine karanlığı ne yapabiliyoruz? Yine görebiliyoruz. Uzun derken görebiliyoruz. Ekşi derken tadını alabiliyoruz gibi. Yani bir sözcüğün somut olması için beş duyumuzdan bir tanesiyle algılayabiliyor olmamız yeterliymiş arkadaşlar.
Soyut anlamlı kelimelere baktığımız zaman soyut da beş duyumuzdan hiçbiriyle algılayamadığımız kelimelerdir. Biz genellikle burada e, <clears throat> duygularımızdan bahsederiz. İşte sevinç, mutluluk, acı, özlem, umut, işte kıskançlık, nefret, kötülük, iyilik, kin. Biz bunları hiçbir şekilde göremeyiz, dokunamayız, koklayamayız, tadını alamayız, duyamayız, değil mi arkadaşlar? Bunların hiçbirini beş duyumuzdan bir tanesiyle bile algılayamayız. O yüzden biz bunlara soyut anlamlı kelimeler diyoruz. Ee, somut ve soyutun artından iki tane önemli başlığımız var arkadaşlar. Bunlar da somutlaştırma ve soyutlaştırmadır. Peki bunlar nedir? Bir ona bakalım hemen. Şimdi soyut e, bir sözcüğün anlam genişlemesi yoluyla somut anlam kazanmasıdır. Bir tane kelime alıyoruz. Kelimemiz başka, başta, ilk başta arkadaşlar soyut olmalı. Ben cümle içerisinde öyle bir kullanmalıyım ki o kelimeyi, artık o kelime somut bir hale gelmeli. Mesela güzel kelimesini ele alalım, örnekler üzerinden açıklayalım. İstanbul güzel bir şehir derken bu cümlede güzel kelimesi soyuttur. Çünkü e, şehrin güzel olmasını e, ben o anda beş duyumdan biriyle algılayamam ki. Ha diyeceksiniz ki hocam görüyorum güzel olmasını ama güzel diye gördüğüm böyle bir e, kavram yok, bir varlık yok. O yüzden bu soyut. Ama şöyle dersem, seher vakti bir güzele vuruldum. Yani güzel bir kız anlamında, güzel bir insan anlamında kullanılmış. İnsan yerine konulduğu için, somut bir şeyin yerine kullanıldığı için o yüzden burada somutlaştırma var arkadaşlar. Adama çok iyi söyledi derken burada iyi kelimesi bakın soyut anlamda kullanılmış. Ama şöyle dersem iyilerin ömrü az olur derler. Burada iyilerden kastım insanlar. Ee, ben ne yapmış oldum o zaman bu kelimeyi? Ee, somut bir varlığın yerine kullanılmış oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soyut anlama gelecek bir sözcüğün somutlaştırarak, somut anlama gelecek şekilde e, kullanarak oluşturduğum bu e, kalıplara ben somutlaştırma adını veriyorum. Bunun tam tersi de nedir? Soyutlaştırmadır. Az önceki anlattıklarımızın tam tersi olacak bu sefer de. Somut bir sözcüğün anlam genişlemesi yoluyla soyut anlam kazanmasıdır. Bu sefer başta kelimem somut olacak, sonra ben onu soyut anlama getireceğim. Mesela çocuğun parmağı kırılmış. Şimdi bakın burada parmak kelimesi e, somut anlamdadır. Yani elimizdeki parmaklar değil mi?
Ama ben parmak kelimesini öyle bir kullanacağım ki elimizdeki parmaklar anlamında olmayacak. Bu işte kesinlikle onun parmağı var derken burada yani bu işin içinde o da var anlamında. O da kesin karışmıştır bu işe anlamında kullanılmış. O yüzden arkadaşlar burada bakın soyut anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Yani burada soyutlaştırma var diyoruz. Arabanın anahtarı kaybolmuş derken buradaki anahtar gerçekten bizim arabayı çalıştırdığımız, kapıyı açtığımız anahtar. Ama şöyle dersem, başarının anahtarı çalışmaktır dersem buradaki anahtar kelimesi bizim kapıyı açtığımız anahtar anlamında değildir. Bakın somut anlamdaki bir sözcük soyut anlama gelecek şekilde ne olmuştur arkadaşlar? Kullanılmıştır. Burada da soyutlaştırma var diyoruz. Evet, nicel anlamlı kelimelere baktığımız zaman nicel demek sayılabilen, ölçülebilen, matematiksel olarak ifade edilebilen kelimelerdir. Bunu karıştıran varsa yine size bir e, pratik söyleyeyim. Nicel kelimesinin ortasında bakın arkadaşlar C harfi var. Şimdi ben bunun altını şöyle çiziyorum. Nicelin ortasındaki C harfi bana neyi hatırlatacak? Matematikte bir kullandığımız ölçü birimi var. Santimetre. Değil mi? Santimetreyi ben matematikte kullanıyorum. Nicelin ortasında da C harfi var. C harfi bana santimetrenin C'sini hatırlatsın. O zaman santimetreyi matematikte kullanıyorsam, niceli de o zaman ölçebildiğim, tartabildiğim, matematiksel olarak ifade edebildiğim, e, azalıp çoğalabilen özelliklerini gösteren e, bir kelimeyi anlatırken kullanabilirim demeliyim. Buradan hatırlayalım arkadaşlar. Mesela örnek üzerinde inceleyelim. Bu binadaki dairelerin oldukça geniş odaları var. Şimdi buradaki odaların genişliğini ben sayısal olarak ifade edebilir miyim? Tabii ki ederim. Mesela odayı ben ölçtüm. Oda işte elli metrekare çıktı. Geniş bir oda gibi. Ya da ağacın uzun dallarını testereyle kestim. Şimdi buradaki uzunluğu da ben ağacın dalını metreyle ölçerek e, sayısal bir sonuç elde edebilir miyim? Evet, ölçtüm. iki metre geldi. Okul yüksek binaların arasında kalmış. Ne kadar yüksek? İşte elli metre yükseklikte bir binanın yanında okulumuz var mesela. Binanın yüksekliğini yine ölçebilirim, sayısal olarak ifade edebilirim. Sırtında ağır bir çantayla güç bela yürüyordu derken buradaki ağır kelimesini yine çantayı tartarak sayısal bir ifadeyle e, ortaya koyabilirim. O yüzden arkadaşlar bakın, sayılarla ölçebildiğim her şey, sayılarla ifade edebildiğim her şey neymiş? Nicelmiş. Nicelin C'si beni santimetreye götürsün arkadaşlar.
Nitel anlamlı kelimelerse nitelik bildiren, özellik bildiren, ölçülemeyen, e, matematiksel olarak ifade edilemeyen kelimeler için kullanılır arkadaşlar. Ekşi yoğurdu ayran yaparak değerlendirebilirsiniz derken ekşi kelimesini e, ben burada sadece özellik bildirmek için kullandım. Ekşiliği ölçebilen herhangi bir aletimiz yok. O yüzden bu nitel anlamlıdır. Annemin lezzetli yemekleri burnumda tütüyor derken lezzetli buradaki yemeğin özelliğini bildiriyor, niteliğini bildiriyor. Lezzet ölçer yok. Ben bir yemeğin lezzetli olup olmadığını ölçemem. O yüzden bu da nitel anlamlıdır arkadaşlar. Evet. Güleç yüzüyle derken yine yüzünün özelliğinden bahsetmiş, güler yüzlü olmasından bahsetmiş. Yine nitelik bildiriyor bakın, sayıyla ifade edemem. Cimri insanlar derken yine bakın insanın özelliğinden bahsetmiş. Yine sayılarla ifade edilemeyen bir durum var ortada. Okula yırtık ayakkabılarla gidiyor derken bakın yine ayakkabının özelliğinden bahsetmiş. Yine yırtıklığı ben herhangi bir e, ölçüyle ölçemem. O yüzden bunların hepsi nitelik bildirir, özellik bildiriyor. O yüzden bunlara nitel anlamlı kelimeler diyoruz. Evet, geldik ad aktarmasına. Diğer adıyla mecaz-ı mürsel, diğer adıyla düz değişmece. Bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeden, yani benzetme amacı taşımadan başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıdır. Evet, bunu birkaç örnek üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Evi gelecek hafta taşıyoruz. Şimdi burada evi taşıyoruz derken evin altına tekerlek takıp da başka bir yere götüreceğiz binayı anlamı yok. Yani evin içindeki eşyalardan bahsediyorum bakın. Ben evi, evin içindeki eşyalara aslında benzetmeye mi çalışıyorum? Hayır. Benzetme amacı taşımadan ben bu işlemi yapıyorum zaten. Ya da çayı ocağa koyuver diyorum. Çayı mı koyuyoruz yoksa çaydanlığı koyup içine çay mı atıyoruz? Tabii ki çaydanlıktan bahsediyoruz burada. O yüzden burada da yine bir ad aktarması var diyoruz. Herkes başının üstünde bir çatı olmasını ister. Yani insanların her birinin başının üzerinde böyle üçgen bir çatı olacak. Onunla mı gezecekler anlamı var? Hayır. Burada neyden bahsediyor? Her insanın bir evi olması gerektiğinden bahsediyor. Yani benzetme amacımız kesinlikle yok. Biz Yahya Kemal'i okuyarak yetiştik derken burada Yahya Kemal'i okumaktan kastım onun kitaplarını, onun romanlarını okumaktan bahsediyorum. O yüzden yine burada ad aktarması yapmışız arkadaşlar. Takımı şampiyon olunca tüm Adana bayram etti. Yani burada da Adana'da yaşayan insanlardan, Adana halkından bahsediyorum. Bardağını bitir de sana çay doldurayım. Burada bardağını bitirmek nedir? Bardağın içindeki çayı bitirmektir arkadaşlar. O yüzden yine burada da ad aktarması var diyoruz.
Evet, anlam yani deyim aktarması. Bir sözcüğün benzetme amacıyla başka bir sözcük yerine kullanmasına diyeceğiz bu sefer de. Az önce ad aktarmasında benzetme amacımız kesinlikle yoktu. Ama anlam aktarmalarında ne var? Benzetme amacımız var. Şimdi biz anlam aktarmalarını birkaç başlıkta e, böyle işleyeceğiz, ayıracağız. İnsandan doğaya aktarmalar var. Yani insana özgü kavramların doğaya aktarılması ki biz buna hatırlarsanız kişileştirme adını verdik. Kuşlar neşe içinde cıvıldaşıyor derken e, neşeli olmak insana ait bir özelliktir. Ama burada hayvana ait, yani insan dışındaki bir varlığa e, ait bir özellik olarak e, yüklenmiş. O yüzden burada insandan doğaya bir deyim aktarması, anlam aktarması var. Doğadan insana da aktarma olabiliyor. Peki bu nasıl olabiliyor? Doğaya özgü kavramların insana aktarılması. Mesela olgun tavırlarıyla herkesin beğenisini kazandı diyorum. Şimdi burada olgun olmak doğaya has bir kavram değil mi? E, bitkilerin, işte meyvelerin olgun olması, sebzelerin olgun olması anlamında. Ama e, burada olgun tavırlarıyla derken insana ait bir özelliğe aktarılmış. Yani e, doğadaki bir özellik insana ait bir özellikmiş gibi anlatılmış. Burada da yine e, doğadan insana bir anlam aktarması var diyoruz. Bir diğeri duyu aktarmaları. Bir duyuya ait olan kavramların başka duyularla birlikte kullan-, kullanılmasıdır. Mesela acı bir çığlık duyuldu. Acı normalde nedir arkadaşlar? E, tat alma duyusuyla alakalıdır. Ama burada sese, yani işitme duyusuna ait bir özelliğe e, aslında yüklenmiş. Yani çığlığın acı ol-, olması burada e, işte tedirgin edilmesi, etmesi insanı korkutması anlamında kullanılmış. Yani bir duyu başka bir duyuya aslında ne olmuş? Aktarılmış. Keskin bir koku içeriye yayılmıştı derken, şimdi ben keskinliği hangi duyumla algılayabilirim? Tabii ki dokunma duyumla algılayabilirim. Koku derken yine burada koklama duyumla algılayabilirim. Keskin bir kokudan kastım nedir? Yani çok rahatsız edici ve çok yoğun bir kokudan bahsediyoruz. O yüzden burada yine ne diyeceğiz? E, duyudan duyuya bir aktarma söz konusu. Bir diğeri arkadaşlar ve sonuncusu e, doğayla ilgili kavramların e, doğaya aktarılması. Doğayla ilgili kavram yine doğaya aktarılıyor. Nasıl oluyor peki bu? Karlar uçuşurdu camlarda. Şimdi burada kar da doğaya ait bir kavram. Uçuşmak da işte yine kelebeğin, kuşun uçuşması yine doğaya ait bir kavramdır. Bakın yine burada doğadan doğaya bir aktarım söz konusu. Rüzgarlar ulurdu sabaha kadar derken, e, rüzgar zaten doğru. Yani bir doğa olayı değil mi? Ulumak da yine doğada gerçekleşen bir şey. O yüzden burada da yine bir duyu aktarması var diyoruz.
Ee, bir duyunun diğer duyuya aktarılması, hala aklımda onun sıcak gülüşü, tatlı bakışı. Dokunma duyusu neye aktarılmış arkadaşlar? Görmeye aktarılmış burada. Ee, iki slide öncesinde zaten duyular arası aktarmadan bahsetmiştik. Şimdi bu örnekler üzerinde e, biraz daha inceleme yapalım istiyorum. Nasıl unutabilirim o yumuşak konuşmayı derken, yumuşak kelimesi e, dokunma duyusuna aittir. Konuşma da neye aittir arkadaşlar? Duyma yani işitme duyusuna aittir. Burada bakın dokunma duyusu neye aktarılmış? Konuşma yani daha doğrusu duyma, işitme duyusuna aktarılmış. Soğuktan acı bir fren sesi geldi derken, şimdi burada e, acı kelimesi normalde tat alma duyusuyla alakalı değil mi? Fren sesinin gelmesi de işitme ile alakalı. Burada ne olmuş? Tat alma işitmeye aktarılmıştır diyoruz. Deyim aktarmaları da bu şekilde. Sözcükte anlam ünitemizin ikinci alt başlığını da bitirmiş olduk arkadaşlar bu hafta. Ee, önümüzdeki haftada e, söz öbekleri konusuyla dersimize devam edeceğiz. Hepinize hoşça kalın.